Bağcılar Mahmutbey sınav alanı. L parkımız değişti. Yenilenen güzergahın şimdi komple videosunu çekiyoruz. Bizim hizamız Clarion Otel'in hemen önündeki hiza. Şimdi başlıyoruz ve çıkıyoruz. Aracımız zaten çalışıyor. El frenimiz inik. Biri aldık. Sol sinyalle aynamızdan arkayı görerek çıktık. Önceden ilk olarak uzun turla başlıyorduk ama şimdi yenilenen L parkla önce L parkımızı yapıp ardından uzun tura gideceğiz. Sağ sinyalimizi yaktık. Ani frenin hemen gerisindeki sokaktan sağa döneceğiz. Aynamızı gördük. Arkadan gelen bir araç yok. Burada yavaş bir şekilde dönüyoruz. Ve yol bitene kadar <clears throat> dikkatli bir vaziyette buradan gidiyoruz. Çünkü görüyorsunuz önde de dönüş yapıp gelen bir araç var. Buralarda fabrika çıkış yerleri de var. O yüzden çok yavaş ve dikkatli gidiyoruz. Şurada hemen bir sokak var. Buraya da dikkat. Buradan araçlar çıkabiliyor. Burada yine yol bitiminde yavaş ve dikkatli gidiyoruz. Böyle hafif sağa doğru giderek sola döneceğiz. Karşımızda da hemen ayna var. O aynadan soldan gelen araç varsa onu görebiliyoruz. Baktık, sağımız serbest. Burası yenilenen park. İlk yer küçük araçlar için, ondan sonraki 3 yer bizim gibi uzun araçlar için. Şimdi sağ tarafımız müsait. Sağ sinyalimizi yaktık ve ön tarafta L parkımızı yapacağız. Aradan giriyoruz. Hizamızı alıyoruz. Aracımız ortalı vaziyette. Sonrasında da aynalardan sağımız solumuz eşit mi onlara bakıyoruz.
Ve yavaş yavaş geriye geliyoruz dörtlüyü yakıp siyah bantlı dubanın üstündeki tepeyi iki aynanın ucunda gördükten sonra duruyoruz. Ve tam sağ yapıp şöyle aynadan görünüyor. Gerideki dubadan ona çarpmadan içeriye gireceğiz. Aracımız düzelene kadar bu şekilde dümdüz geliyoruz ve sol ayna duba yan yana durduk. Tekerleğimizi düzeltiyoruz. Geriye geliyoruz. Biz burada sinyallere dikkat ediyoruz. Evet, bu şekilde olduktan sonra duruyoruz. Çünkü arkada kaldırım var. Oraya çarpmadan tekrar çıkış yapmamız lazım. Dörtlümüzü kapattık. Tekrar ayna, duba yan yana gelene kadar dümdüz geldik ve sağ sinyalimizi yaktık. Çıkarken sınırsız hakkımız var. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Öndeki dubaya, yanımızdaki dubaya çarpmadan çıkıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Burası da çok dikkat edilmesi gereken bir yol. Aşağıda zaten dur levhası var. Yolun karşısında bir ayna var. O aynaya çok dikkat ediyoruz. Girmeden önce ona bakıyoruz. Çünkü soldan gelen araçlar var. Sonrasında da durup solumuza bakıyoruz ve girdik. Orta şeritten devam ediyoruz. En sağdakine de girersek sol sinyalle giriyoruz orta şeride. Sinyalleri hiç unutmuyoruz. Şimdi uzun tura gidiyoruz burada. Mecburi sağ yön. Biz yine de sinyalimizi yaktık. İkinci viteste yavaş bir şekilde buraya girdik, düzeldik ve buradaki ışıklara mutlaka dikkat edin. Sol sinyalle arkamızdan gelen bir araç yoksa orta şeride giriyoruz. Bütün ışıklar bitene kadar bu orta şeritten devam ediyoruz.
Böyle ışıklarda duracağımız zaman önümüzdeki araçla mesafemiz bir araba boyu oluyor ve duruyoruz. Işığımız yeşil yandı. Önümüzdeki araba gittikten sonra biz de gideceğiz. Önümüzde sıkıntılı bir durum varsa sol sinyalimizi yakıp yolun soluna geçiyoruz. Buradan ilerliyoruz. Sıkıntı bittikten sonra tekrar sağ sinyalimizle orta şeride geçip buradan yolumuza devam ediyoruz. Durduğumuzda mutlaka öğrencimiz Buse'nin yaptığı gibi vitesimizi 1'e alıyoruz ve kalkışımızı yapıyoruz. Önümüzdeki öğrenci acele ettiği için arabasını biraz hoplatarak kaldırdı ama gidiyor. Şu an yeşil yanıyor. Biz geçiyoruz burada ama eğer bu ışıklarda durursak mutlaka kavramayla kalkalım. Çünkü bu yol hafif yokuş. Şimdi de burada şerit çizgileri karışık olduğu için hemen geçmiyoruz ama sol sinyalimizi yakıyoruz. Solumuz ne zaman müsait oldu, aynadan arkamızı çok iyi kontrol ediyoruz. Mutlaka müsait olduğunda geçiyoruz. Yoksa yolun sağından devam ediyoruz. Burada bu şekilde 3. vitese alırsak böyle daha rahat çıkıyoruz buraya. Yokuşun öncesinde tabii. Sola geçmemizdeki maksat zaten burada bu orta şeridi takip ediyoruz. Hiçbir şeride geçmeden devam ediyoruz. Tabii trafik olursa yolun soluna geçip sonrasında trafik bittikten sonra mutlaka sağa geçelim. Şu an bizim önümüz açık. Şeridimizden dümdüz devam ediyoruz.
Buraya geldikten sonra da dikkatli bir şekilde gidersiniz. Ayağımızı arada hafif gazdan çekebiliriz. Çünkü burada bir dönüş var. Dönüşümüzü tamamladıktan sonra bulunduğumuz şeritte kendimizi güzelce hizalayıp artık ikinci vitese alıyoruz ve üçüncü vitesle işimiz bitiyor. Sağ sinyalimizi yaktık ve sağa dönüyoruz burada. Burada da gene yolun kenarında görüyorsunuz tırlar var. Ve ileride yol mutlaka bir kapalı oluyor bu şeritte. O yüzden sol sinyalimizi yakıyoruz. Yol müsait olduğu anda sola geçiyoruz. Buradan rahat bir şekilde devam ediyoruz. Burası kontrolsüz kavşak. Burada çok yavaş ve dikkatli. Her yerden araba gelebilir. Bakın sağ sokaktan şu anda bir araba çıktı. Bunun gibi burada U dönüşleri oluyor. İşte bakın soldan araba çıkıyor. O yüzden çok dikkatli. Burada sağ taraftan araba gelebilir. Burayı geçtikten sonra sağ sinyalimizi yakıyoruz ve mutlaka aynamıza bakarak yolun sağ tarafına geçiyoruz ve buradan devam ediyoruz. Yine önümüzde ışıklar. Bu Altınbaş Üniversitesi'nin önündeki ışıklar sadece yayalar bastığında yeşil, kırmızı yanıyor. Yoksa genelde yeşil yanar. O yüzden dikkat edelim burada. Bulunduğumuz şeridi terk etmeden hiç sinyalsiz başladığımız noktaya geri dönüp kısa turumuza geçeceğiz. Burada eğer sola geçersek yine yukarı soldan gelenler bizi sıkıştırabilir. O yüzden böyle yolun ortasından devam ediyoruz.
Bizim başlangıç noktamız bu Clarion Otel'in önünü geçtikten sonraki şu Ramazan Bingöl levhasının olduğu yer. Biz şimdi L parkımızı ve uzun turumuzu bitirdik. Devam ediyoruz. Kısa turumuzu yapacağız. Yani paralel park, yokuş kalkış ve 25 metre. Tabii önceden 2-3 kere geçiyorduk ama şu anda sadece bir sefer geçeceğimiz için mutlaka ani frenimizi yapacağız. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Burada da böyle gelen araçlar var. Bunlara dikkat ederek aynamızı kontrol ettik ve yolun sağına geldik. Şimdi ani fren yapacağız. Dur komutuyla duruyoruz burada. Hızımız 25-30 oluyor ve dur. Evet, durduk. Şimdi vitesimizi 1'e alıp sol sinyalimizi yaktık. Aynamızı kontrol ederek arkamızdan gelen araç yoksa önce orta şeride giriyoruz. Burada genelde sinyalimiz söner. Tekrar sol sinyalimizi yakıp yine aynamızı kontrol ederek arka müsait olduktan sonra yolun soluna geçiyoruz. Ve çok yavaş, dikkatli bir şekilde kavşağa dönüp paralel parka gideceğiz. Kavşağa dönüp sol şeride girene kadar sinyalimiz hep yanık kalacak. Burada sağımızı çok iyi kontrol edelim. Çünkü gelen araçlar var. Yavaş ve dikkatli bir şekilde güzelce döndük. Burada yolun tekrar gene sağını görüyoruz. Sonrasında sol şeritten ilerliyoruz. Bizim aracımız hatchback ama uzun olduğu için sedan yerinde park yapıyoruz. İki tane sedan park yeri var. Bir tanesi bu dubaların bitim yeri olan park yeri, bir tanesi de boşluğun hemen önündeki park yeri. Tekerleğimizi çizginin sağ tarafına geçip hizamızı ayarlıyoruz ve duruyoruz. Önden ayarladıktan sonra şurada üst aynada da şerit çizgisi görünüyor. Arka tekerleğimizi kontrol etmek için buradan bakıyoruz. Sonrasında da kelebek camda dubamızı yakalıyoruz ve parkımızı yapacağız. Aynalarımızı aşağı indiriyoruz. Dörtlümüz zaten yanıyor.
Sol aynamızı da indirdik. Tam sağ yapıyoruz ve sol aynamıza bakarak geliyoruz. Tabii ben buradan çekim yaptığım için görünmüyor ama arkadaşımız zaten ayarlıyor. Arka tekerlek şerit çizgisine geldikten sonra 3 parmak geçip duruyoruz. Bunu kaçırmıyoruz çünkü burada tekrar ileri gitme hakkımız yok. Buna çok dikkat edelim. Sonra da böyle sağ aynamıza bakarak geliyoruz tam sol yaptıktan sonra. Bakın kaldırıma çarpmadan sarı çizgimize güzelce girdik. Eğer çarpacak gibi olursak hamle yapıyoruz. Şimdi biz çizgiye çok denk geldiğimiz için tam sağ yaptık. Birinci vitese alıyoruz ve öne gidiyoruz. Şu an hamleli bir park yapacağız. Evet, parkımız şu anda oldu. Bakın. Şimdi de direksiyonumuzu düzlüyoruz ve geri vitesle gerideki dubaya geliyoruz. Bu şekilde yine kaldırıma çarpmadan aynamızı kontrol ederek geriye kadar geliyoruz. Sonrasında da sol sinyalimizle bakın dubadan açıldık. Şimdi sola çıkıp gideceğiz. Önce aynalarımızı yukarıya kaldırıyoruz. İndirmiş olduğumuz aynalarımızı. Sol ve sağ aynamızı. Çünkü yolda bunlara ihtiyacımız olacak. Eğer kaldırmayı unutursak yokuş kalkışta mutlaka yukarıya kaldırın. Sol sinyalimizi arkamızı gördük. Çok yavaş bir şekilde çıkıyoruz. Ve hemen bulunduğumuz şeritten. Önümüzde burada araçlar oluyor. Sol sinyalle yolun soluna geçiyoruz. Park yapan araçları bitirdikten sonra tekrar sağ şeride geçip buradan yokuş kalkış noktasına doğru ilerliyoruz. Burada önümüzde kasis var. Yavaşlayıp biri alıp öyle çıkabilirsiniz veya yine yavaş bir şekilde 2 ile çıkabiliriz burayı. Şimdi sağ sinyalimizi yakıp yine aynamızı kontrol edip arkamızdan gelen kimse yoksa sarı taralı alanı gördünüz. Burada geliyoruz ve üzerinde duruyoruz. Sonrasında birinci vitesi alıp sol sinyalle mutlaka çok yavaş bir şekilde kavrama yapıp kalkıp buradan devam ediyoruz. Orta şeride girdik ve 2'ye aldık. Şimdi de yokuş bittikten sonra 25 metre yapacağız.
Evet, yokuşu bitirmeden sağ sinyalimizi yaktık. Yine önce aynamızı kontrol edip önümüzde araçlar varsa gelen aracın arkasına girmiyoruz ve sağ sinyalimiz yanıyor zaten. Burada en sonda da araç varsa, bu da çok güzel oldu. Burada sağ tarafa geçiyoruz. Arabamızı düzeltiyoruz ve duruyoruz. Sınavda başınıza bu gelebilir. Burada sağ ayna kontrolüyle geleceğiz. Çünkü soldan çizgiyi göremiyoruz. Kaldırıma dikkat ederek dörtlümüzü yaktık. Geri vitese aldık. Kasisin üstündeyken hafif kavrama gerekebilir. Bu şekilde çizgiye yakın. Sonrasında düzeltiyoruz. Bakın neredeyse tamamen zaten düzeldi. Yine sağ çizgimizi takip ederek 25 metre geriyi yapıyoruz şu anda. Evet. Şimdi sarı taralı alana girdik. Buradan sonrasında zaten çok bir hamle yapmaya gerek kalmıyor. Bu şekilde dümdüz geriye geliyoruz. Şu anda bizim çizgi takibimiz çok güzel. Buradan fazla uzaklaşmıyoruz. Bu çizgi takibiyle geliyoruz. Çünkü sınavda burada dubalar oluyor. Bir tane şu öndeki sarı taralı alanda, bir tane ortadakinde oluyor. O dubalara çarpmadan giriyoruz ve çıkıyoruz. Bakın gerideki sarı taralı alana yaklaştık. Bunun tamamen üzerine arabayı oturtuyoruz ve ondan sonra durup yolumuza devam edeceğiz tekrar. Evet. 25 metremiz bitti. Sol sinyalimizi yakıp dörtlümüzü kapatıyoruz ve birinci viteste kalkışımızı yaptık. Aynamızı görerek orta şeride çıktık. Buradan devam ediyoruz.
Burada da önümüzdeki kavşaktan sol aşağı döneceğiz. O yüzden sol sinyalimizi yakıyoruz. Kavşak boyunca yanık kalıyor. Bakın soldan böyle araçlar gelebiliyor. Onlara dikkat. Yavaş olurlarsa önünden geçiyoruz. Sonrasında da Mahmutbey'den arabalar geliyor sağ yukarıdan. Onlara dikkat ederek boşsa bu şekilde dikkatli bir şekilde sonra sağ sinyalimizi yakıyoruz ve yolun sağından aşağıya iniyoruz. Burada yavaş ve dikkatli. Sağ tarafımız metro şantiyesi. Sonra sinyalimizi kapatıp yokuş aşağı iniyoruz. Burada ikinci vitesteyiz ama ayağımız böyle hep ne olur ne olmaz diye frenin üzerinde gidiyoruz çok hızlanmadan. Sonra bu dönel kavşak levhasını gördükten sonra sol sinyalimizi yakıyoruz. Ama gene bulunduğumuz şeritten gidiyoruz. Çünkü şu an burada yolun solunda bakın yol çok kötü durumda, bozuk. O yüzden bu şeritten devam ediyoruz. Burada da yolun soluna bakarak, çünkü soldan gelen araçlar var. Sol sinyalimizle kavşağımızı dönüp durma noktasına gelmediysek birinci, ikinci viteste, yoksa birinci vitese alıp burada tekrar sağımızda görüyoruz. Araçların yol verme durumuna göre kavşağımızı devam ettiriyoruz. Şimdi de sağ sinyalle orta şeritten başlangıç noktasına gidip sınav parkurumuzu bitirmiş olacağız. Yine Clarion Oteli geçtik ve az ileride sağda müsait bir yerde duracağız. Böylelikle normalde sınavımız bitmiş oluyor. Buradan geçerken bu yolun sağına da dikkat. Şimdi de sağ sinyalimizi verdik ve müsait bir yerde duracağız. Güzelce girdik, aracımızı düzelttik ve debriyaj freni durduk. Sonrasında boşa alıp el frenini çekiyoruz ve aracımızı kapatıyoruz. Sınav parkurumuz böylelikle bitmiş oluyor. Hepinize başarılar, kolay gelsin.